Evet kıymetli izleyicilerimiz, İtalya Verona'daki canlı yayınlarımız devam ediyor ama bizim güzel bir geleneğimiz vardı. Genelde Amerika Conference Fuarı'nda veya Çin Xiamen Fuarı'nda genelde programlarımıza Sayın Orhan Çiçek'le başlardık. Ama bugün ikinci, üçüncü güne kaldık. Orhan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Mehmet Bey, hoş bulduk.
Çiçek Mersan olarak ülkemizdeki doğal taş sektörünü orada temsil etmektesiniz. Biz fuar hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Gerçekten Xiamen, Amerika, Conference, İtalya, İsfaş, Türkiye bayağı bir dünya pazarlarında gezen bir insansınız. Söz sizde efendim.
Evet. Öncelikle İtalya'dan sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Fuara katılan bütün arkadaşlara başarılı bir fuar geçmesini temenni ediyorum. Ama tabii pandemiden sonra yaşamış olduğum süreçte Mehmet Bey, dünyada yaşanan bütün krizlerde olduğu gibi mermer sektöründe de gerçek anlamda düşüşler var ya. Bu gözle görülebilir gibi. Ama şu anda stoklar için değil, sadece ihtiyaçlar için müşteriler burada. Devam eden müşteriler projelerin devamını bitirmek için buradalar. Tabii biz bütün fuarlara katılıyoruz. Her zaman söylüyorum, işinin kölesi olan işinde başarılı olur. Firma olarak elimizden geldiğince, vakit buldukça bütün fuarlarda hem Burdur'un bejini, hem Burdur'un taşını, hem de firmamızı tanıtmaya çalışıyoruz. Ama bloktaki düşüşün ebatlıya yöneldiği için bütün firmaların ebatlıda da ciddi anlamda fiyatların düşük olduğundan dolayı böyle bindiğimiz dalı keser gibi bir yol izliyor. Fiyatlar her geçen gün kurun da baskısıyla birlikte düşmesine rağmen fiyatların artması gereken hem fiyat düşüşü var hem rekabet ortamı çok fazlalaşmış ve her geçen günde müşteride tabii gerileme olduğu gözüküyor. Yani bir önceki İtalya fuarına göre bu sene daha düşük olduğunu gözlemleyebiliyoruz.
Sözleriniz çok dikkat çekici. Tabii Çiçek Mersan olarak sormuyorum ben bunu. İtalya'daki fuarın performansında ve siparişlerde bir düşme var dediniz. Yanılıyor muyum?
Aynen öyle. Sadece devam eden projeler, devam eden müşterilerimizi görüyoruz ama ekstra yeni bir müşteri, yeni bir proje olarak yani çok az sayıda insan görüyorum. Gerçekten bir de şundan da kaynaklı olabilir mi bilmiyorum. Tam böyle fuarın başladı. Bu da her sene geleneksel hale geldi. İtalya havaalanlarında grev oluyor. Geçen sene de bu aynıydı. Bu sene de müşterilerin birçoğunda o yüzden gelmediğini söylüyor. Eğer bu da bir etken olabilir, tam bilmiyorum. Birçok uçaklar, uçuşlar iptal oldu. Hep İtalya fuarına denk geliyor. Havaalanında grev.
Bundan kaynaklı olabilir ama şu anda bir önceki seneye göre şu anda gerçekten düşüş gözlemleniyor yani. Çok fazla bir hareket yok.
Peki özür dilerim. Peki size göre çözüm önerisi olarak ne yapılmalı? Yani firmalar nasıl bir tedbir almalı bu konuda? Önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? Çünkü Amerika Conference Fuarı'ndan sağlıklı haberlerle gelmedik. İtalya'da durum aynı. Geçen yılda durum aynıydı ve her geçen gün bir dünya piyasalarında bir daralma söz konusu. Bundan artık bu anlamı çıkarıyorum ben. Yanılıyor muyum bilmiyorum.
Doğru söylüyorsun Mehmet Bey. Şu anda her gün, her geçen gün sektör sıkıntıya giriyor. Tabii bu Çin'deki blok satışların daralmasından dolayı ocağı olan birçok firma fabrika kurdu veya da fabrikalara taş verdi. Dolayısıyla Çin'e satılmayan taşlar ebatlara yönelince ebatlıda da şişen stoklar, artan maliyetler, adamlar gününü kurtarmak için, kendini finanse edebilmek için fiyatlarda çok ciddi bir düşüş var. Burada benim tabii önerim, ben mesela üretim ayağında siparişim kadar üretimi ona göre azaltıp gerekirse çok satılmayan ocakları kısa bir sürede olsa durdurup bekleme modundayım ama sürekli üretim, sürekli maliyet, sürekli artış olduğu zaman çıkan malı ucuz veya pahalı satma durumdayız. Şu anda gelmiş olduğumuz noktada benim gördüğüm yani gerçekten doların düşük olması, maliyetlerin artmış olmasına rağmen bizim satmış olduğumuz ebatlarda da inanılmaz fiyatlarla müşteriler bizim yanımıza geliyor. Şu firmada şu fiyat, bu firmada bu fiyat. Tabi bu da ülkemiz açısından bir kayıp olduğunu düşünüyorum. Sektörümüz açısından bir acı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, fiyat politikalarındaki rekabetten vazgeçmezsek intihar ediyoruz diyebilir miyiz Orhan Bey?
Kesinlikle de biraz ilk başta da söyledim ya. Yani biz şu anda bindiğimiz dalı kesiyoruz yani. Yani bu ham madde Türkiye'de, bütün ocaklar burada ama dediğim gibi şu anda Çin'deki, Hindistan'daki, ne bileyim işte Mısır'daki blok alımlarının azalmasından dolayı Türkiye'deki ham maddenin çoğunluğu fabrikaların yoğunlaşması ve üretimin artması arttı. Artan üretim, blok ve satış, plakalar, ebatlar, bu da tabii stok şişkinliğine mal olduğu gözüküyor. Bu da çok stok şiştiği zaman gelen müşteriler stok komple kaldırdığı zaman fiyatlar çok uygun aldığı ve burada hem firmaların hem de ülkenin zarar ettiği gözle görülür yani. Bunu herkesin bildiğini düşünüyorum ben.
Orhan Bey, ben sizin iyi bir gözlemci olduğunuza bildiğim için makine bölümünü gezdiğinizi düşünüyorum.
Evet.
Ekizoğlu, Adelsan, Kaptanlar, Hartek, Erdek Elmas, Güvenal, Özteknik ve Zimek gibi firmaların makine ve teknoloji grubunda bizi temsil ettiklerini duyuyorum. Onlara da bağlanmaya çalışıyorum.
Evet.
Sizin gözleminiz makine ve teknolojiler konusunda İtalya'ya çıkarılma yapan bu makine ve teknoloji grubunun hak ettiği yeri bulduğunu düşünüyor musunuz?
Evet.
Gezebildiniz mi onları?
Dün makinecileri dolaştım ben. Bu dediğiniz firmaların birçoğuna da hayırlı fuarlar dileyip geçtim. Hem Zimek hem Hidrobarsan. Hidrobarsan'da uğradım biliyorsunuz, Denizli firması Adnan Hoca. Yani onlar da tabii hem İtalyan teknolojilerindeki makineleri hem de Türkiye'deki firmaların İtalya makinelerine eşdeğer olduğu gözle görüküyor. Ama şu anda yatırımcıların, yani biraz da Türkiye'de makine yatırımların geçen seneki gibi yok. Biz biliyorsun geçen sene İtalya'dan ve buradan ciddi bir fabrika yatırım için bağlantı yapmıştık ama bu sene makine dolaşımında geçen seneki yatırımların olmadığı onlarda da gözüküyor yani.
Yani Hidrobarsan'ı da anmış olalım Adnan Hocam. Ben onu bilmiyordum. Bu anlamda da uyarınız için de teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten gururumuz olan bu firmalara başarılar diliyorum. Ama onlarda da bir daralma ve talep daralması nasıl mermer sektöründe varsa onlarda da bir geri gidiş ister istemez var. Teknoloji ve kalite olarak artarken ürün sipariş olarak da bir ekonomik daralma söz konusu. Peki Orhan Bey,
Kesinlikle gözüküyor.
İtalya'daki maliyetlerle Türkiye'deki maliyetleri göz önüne almak gerekirse ben şu anlamda soruyorum. Elbette ki arslanın yediği sorulmaz. Yani ben sizin yediğinizi sormuyorum. Sadece oradaki fuarla endeksli olan otel fiyatlarıyla Türkiye'deki otel fiyatları, taksi ücretleri, konaklamalar, yemek ve buna benzer şeylerde ne hissediyorsunuz? Yani orası mı ucuz, burası mı ucuz? Türkiye'de yanlış bir esnaflarımızın yanlış politikaları mı söz konusu?
Vallahi Mehmet Bey, öncelikle bu soruyu bana sorduğun için sana teşekkür ediyorum. Sen sormasan ben bunu söyleyemezdim. Belki biliyorsunuz burada Arena Meydanı var. Yani İstanbul'da Beyoğlu gibi, Antalya'da Konyaaltı gibi en önemli bir yer. Herkesin gelip gittiği. Biz her gün oraya gidiyoruz. Ben hakikaten çok şaşırıyorum, hayret ediyorum. Biz 10 kişi, 11 kişi yemek yiyoruz. Yani 130 euro, 140 euro, 150 euro, 200 euro. Yani Biz o fiyatları bir Antalya'da veyahut da bir İstanbul'da bir yerde yesek en az 25-30 bin liraya kalkarız. Burada gerçekten fiyatlar çok uygun. Taksi fiyatları gidip geldiğimiz yerde 8 euro ile 10 euro arasında değişiyor. Bizim ülkemizde gerçekten acı ama bunu söylemeden de edemiyorum. Hiçbir şeye artış yok. Faizler aynı, kurlar aynı. Ama her gelen faturaya baktığımda %30 zam. İşte dün yine mazota biliyorsun 90 kuruş zam geldi. Gerçekten kendi ülkemi, kendi esnaflarımızı, sarp malzeme aldığımız tedarikçilerimizi bazen tanımakta, anlamakta güçlük çekiyorum ve ya hakikaten pes diyorum. Yani burası enflasyonda bir şey olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten burada sistem oturmuş. Yani şu anda Türkiye'de değil, İtalya'da tatil yapmak Türkiye'den daha ucuz. Bu kesin yani.
Ya aslına bakarsan çok
Yani Türk parası olarak söyleyeyim. 6500 lira, 7000 lirayla burada 8-9 kişi akşam yemek yiyebiliyoruz. Aynı şekilde bunu Türkiye'de bir yere gittiğim zaman en az 15 bin lira, 20 lira.
Valla Orhan Bey, gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Filistin'de savaş var, enflasyonu bizden daha düşük.
Evet.
Ukrayna'da ve Rusya arasında savaş var, enflasyonları bizden daha düşük. Galiba esnaf ve sanayici olarak kendimize bu anlamda bir çeki düzen vermemiz gerekliliğinin en büyük ispatı şu an sizin söyledikleriniz yani.
Kesinlikle. Ki, kesinlikle.
Peki son olarak böyle ne söylemek isterseniz, ben sizi fuarda daha fazla tutmayayım. Başarılı ve bereketli fuarlar dileyim ben sizlere.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Tabii ki ben bu kara gün kararıp durmaz. Bu sıkıntılı günlerin, bu zor günlerinde üstesinden geleceğimize eminim. Yani umutsuzluk, ümitsizlik insanı verimsizleştirir. Biz hiçbir zaman için ümidimizi kaybetmeyeceğiz ama bulunmuş olduğumuz konjonktürde bu sıkıntıları hep beraber aşacağımızdan eminiz. Önemli olan sabır yani. Mermercilikte biliyorsun iki kural var. Bir sabır, iki para. İkisi eşit olması lazım. Paran var, sabrın yoksa başarılı olamazsın. Sabrın var, para yoksa yine başarılı olamazsın. Dolayısıyla biz sabırlı olmak durumundayız. Ülkemizde de bu sıkıntılı dönemin sürecin en kısa zamanda geçeceğini temenni ediyorum. Ben yine burada bütün arkadaşlara, bütün katılımcılara başarılı fuar diliyorum. Herkese hayırlı fuar diliyorum. İnşallah herkesin ümit ettiği gibi geçer. Biz en kısa zamanda bu işin üstesinden gelir. Türkiye olarak, ülke olarak, sektör olarak bu kötü günleri atlatacağımızı düşünüyorum. Yine buradan bütün dinleyenlere İtalya'dan selam ve saygılar sunuyorum.
Bizler de sizlere programımıza katıldığınız ve destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı fuarlar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, İtalya'daki internet problemlerden dolayı Orhan Bey'in son cümlelerini duyamadınız ama iyi niyetlerini ve temennilerini hep beraber duyduk. Sizler de takdir edersiniz ki orada bir siparişler alması söz konusu. Yani maalesef ve maalesef üzülerek söylüyorum, beklentilerimize cevap vermeyen bir fuarla şu anda karşı karşıyayız. Ben bizden ayrılmayın, hoşça kalın ve dostça kalın derken yayınlarımızın devam edeceğini de söylemek istiyorum. Hoşça kalın.